Ya Ekrem'cim, benim adım Green Card Hüseyin. Ben birisini Amerika'ya göndermek istersem gönderirim. Ekrem abi, you okay? Fuck you man! Fuck you Ekrem abi! You hear me? Meryem nasılsın kardeşim? Şeyden bizim oradan simit söyler misin Beyoğlu'nda? Yeni göçmenlik yasaları çarpı 7'den 8. Alo Ferhat Göçer, nasılsın? Yolunu buldum.
No no no.
Sana sanatçı vizesi alacağız.
Okuyacağım.
Ücreti 5000 dolar. Bana ne? Gelecekse gelsin dünyanın sonu. Bak dünyanın sonu gelse bana ne diyorsun? Bir 5000 dolar veremiyorsun Ferhat. Hayatın kurtulacak Ferhat. Amerika'da yeni bir hayat. Yaşamak.
Lan Ferhat.
Özgürlük Ferhat Göçer.
Amına koyayım.
Oldu. Yarın işlemleri başlatalım. Gel.
Videonun konusu bu arada Amerika'ya gitmek isteyen ve ajanslar tarafından giden Türkleri anlatıyor.
Hüseyin Bey. Ah, merhaba.
Melih değil mi kardeşim?
Ah, evet, Green Card için gelmiştim.
Nasılsın, iyi misin? Buyur geç şöyle geç.
İyiyim, sağ olun siz?
Melih'ciğim ne istiyorsun?
Amerika'ya gitmek istiyorum.
Ciddi. Şu an Amerika'dasın. Hamburger, hot dog. Hot dog ye bakayım göreyim nasıl yiyorsun.
Hamburger hot dog. <laughs>
Hüseyin Bey peki vize falan alabilirim değil mi? Sorun olmaz.
Fuck you man! Fuck you! Ya güzel kardeşim, benim adım Green Card Hüseyin. United States of America. Ben birini, bak birisini United States of America göndermek istersem o kişiyi United States of America gönderirim. Sen beni daha tanımıyorsun ama tanıyacaksın. Sana zaman veriyorum. Fuck man. I'm sweating man. Woo!
Ha, nasıl gideceğim? Ha? Nasıl olacak yani gidince? Ne olacak gidince?
Şimdi Melih'ciğim sana şöyle bir şey yapıyoruz. Totalde 5160 dolar bir ödemen yapacaksın bize. Ardından Amerika'da ömür boyu, bak bir gün, iki gün, bir yıl değil. Ömür boyu yaşama, çalışma, sikişme hakkı yapacaksın. Hakkı kazanacaksın. Nasıl?
Harika.
Amerika'da amcık sikmek serbest biliyor musun? Melih, Amerika'da amcık sikeceksin. Amcık. Hatta bırak amcığı, pussy sikeceksin Melih.
Amerikan amcığı mı Hüseyin Bey?
Evet Melih, Amerikan amcığı. Melih, Amerikan götünü vuracaksın Melih.
Ay.
Amerikan amcığı ve Amerikan götü sikeceğim Hüseyin. Sayenizde Amerikan Hüseyin Bey eğer vizeyi almadan ölürsem
Ya gerçekten şu ekipler var ya abi o
Bu ne amına koyayım?
Amerikan amcığına doyamadım.
Yani kardeşim durumlar böyle.
Orada gülmüş bu arada.
Amerika'ya gittin değil mi?
Bak bakayım ne gülmüş orada da.
Yani kardeşim durumlar böyle. Amerika'ya gittin değil mi? Burada çalışacaksın.
Saatine 20 dolar charge edeceksin. Bu Amerikan amcığını da sikeceksin. Burada çalışacaksın. Bu Amerikan karısına da çakacaksın. Melih, bu karıya nasıl çakacaksın göstersene.
Ya böyle çakacağım Hüseyin Bey.
Melih kardeşim bak, kardeşim bak. Bak bak sensin bu. Bak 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 gidiyorsun Melih. Hazırlan hazırlan.
Ha, gidiyorum.
Gittin ya Melih. Sana diyorum ki bak. Hani başvurmak bile manasız, gittin Amerika'dasın Melih. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Nasıl bir uçak lan?
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Oh be, kurtuldum be.
Melih'ciğim tamam mıyız? Yapıyor muyuz?
Yapalım Hüseyin Bey ya.
Yapalım kardeşim.
Yapalım.
Kurtuldum be Melih. Melih'ciğim biz bizimle çalışan müşterilerimize Amerika'da yanında muhakkak olması gereken şeyleri ücretsiz olarak veriyoruz. Hediye olaraktan. Buyur. Kot pantolon. O menu.
Pantolon.
Pantolon.
Kot pantolon. Buyur, bu kot pantolonun Amerika'da bunsuz yaşayamazsın Melih. Kot pantolon.
Teşekkürler Hüseyin Bey.
Bir de Melih'ciğim hemen veriyorum. Rafet El Roman posteri. Bu Melih'ciğim sana şans getirecek.
Yarısı da renksiz ya.
Şey de bitmiş.
Amerikan rüyasının en tepesine çıkacaksın.
Kartuş bitmiş ama.
2 sene sonra en az 5 milyon dolar kazanacaksın. Al. Kendine iyi bak Melih'ciğim, görüşürüz.
Teşekkürler Hüseyin Bey.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Amerika'ya niye gitmek istiyorsunuz?
Ben Green Card kazandım da kalacağım yani.
Bu da vize kısmı.
Yaşama hakkı kazandım ömür boyu.
Üzgünüm, şu anda size vize veremiyorum.
Niye ya? Ama hakkım o benim, kazandım ya. Hüseyin Bey. Red aldım Hüseyin Bey.
Motherfuckers.
Amerika'ya gitmek istiyorum dedim. Uygun değilsiniz dediler.
Almadılar yani.
Almadılar.
Aa, niye böyle oldu ya? Rafet El Roman.
<laughs> Roman diyor ama.
Yandı. Paran da yandı.
Hüseyin Bey, geri alamaz mıyım Hüseyin Bey?
Yandı. Melih o para yandı. Gel bir başvuru daha yapalım. Bak bu sefer alacaksın.
Hüseyin Bey, yine red aldım. Gidemiyorum ama yapamıyorum. Yandı para. Freedom, özgürlük, ömür boyu yaşam, çalışma, Amerikan amca hepsi gitti Hüseyin Bey ya.
Bak bak burası çok iyi.
Melih. Melih. Gel buraya. Gel buraya Melih. <clears throat> Gel. Gel buraya. Gel otur şuraya Melih. Otur Melih. Gel bakalım.
Hadi bakalım Melih.
Bu ne Hüseyin Bey?
Melih sen Amerika'ya anca böyle gidersin. Bak Melih bak bak neler var bak bak. Bak hot dogçuya bak Melih, hot dog. Hot dog var Melih, ilerle yürü yürü.
Gidiyorum.
Woohoo!
Gidelim Hüseyin Bey.
Amerika'dasın Melih, ömür boyu yaşama ve çalışma. Amerika'dasın ya şu an, inanabiliyor musun?
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Hadi bakalım Melihciğim. Oo Melih bak cab'lere bak, taksi cab bunlar Melih, ben bunları biniyorum biliyor musun?
Amerika'dayım. Şaka gibi değil mi? Şu an Amerika'dayım. Sokaklarında geziyorum. Ha, bakın. Aa, Hüseyin Bey, Amerikan amcayı buldum.
Sik onu Melih.
<laughs>
Şak şak.
Sik sik sikemezsin.
Bakın bakın bakın. İleri geri yapacağım. Şak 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 şak.
Abi tam boş troll ya.
Ya abi var ya yani.
<laughs> Şak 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 yapıyor.
Ya abi Deep Web Turkish tam Deep Web yani.
Aynen öyle. Sting Tier 3'te abone olmuştu canımsın. Fallen